Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Enes Hoca. Canlı yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, geç bir saatte ama e, ancak müsait olabildim. Bildiğiniz gibi son on günde K P S S kamp videoları paylaşmıştım. Ama motivasyon kısmı biraz eksik kalmıştı. Şimdi inşallah bu canlı yayında da motivasyon kısmına değineceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, yaklaşık bir senedir, bazılarınız daha uzun süredir e, çaba gösteriyorsunuz, çalışıyorsunuz, emek veriyorsunuz. Ama bu sürecin sonunu en iyi götürebilmek lazım arkadaşlar. İnanın belirleyici olan kısım son kısımları. Bu son iki hafta en belirleyici kısım. Bunu en iyi, en verimli, sizin lehinize olarak nasıl yapabilirsiniz onları anlatacağım. Yorumları kapattım çünkü hani dikkatim de dağılmasın diye. Hem de sizin soracaklarınızı, sorularınızı hepsini çok iyi biliyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince hepsine cevap vereceğim. Ee, şimdi ilk önce şuna değineyim. Bildiğiniz gibi hem G K G için hem de G K G ve eğitim için iki tane program paylaştım kanalımda. Onları uygulayabilirsiniz. Ama sonuçta bunlar bir örnek program, tavsiye program arkadaşlar. İçeriğini kendinize düzenleyebilirsiniz. Perşembe günü başlıyor. Perşembeden beş Eylül Cumartesi'ye kadar on gün boyunca her gün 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 ne yapmanız gerektiğini anlattım. En azından kararsızlık yaşamazsınız. Hani hangi gün ne yapmam lazım, son zamanlarda nasıl çalışmam lazım bunu demezsiniz. Ve de geçen seneki tecrübelerimden de yola çıkarak ben her sene son on gün videosu çekiyorum senelerdir. Yani beş senedir YouTube kanalım var. Ee, her sene çekiyorum ve tecrübelerimden şunu gördüm. İnanın son on günde güzel bir performans sergileyenler gerçekten sınavda çok iyi puanlar alıyorlar. Ve de e, emeklerinin karşılığını görüyorlar. O yüzden moralinizi bozmayın. Yani bugüne kadar belki istediğiniz netlere gelemediniz. Belki e, planladığınız gibi olmadı. Belki farklı sıkıntılarınız oldu. Ama hiç önemli değil. Son andaki yapacağınız atak çok önemli arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve de şunu da unutmayın. Son anda sizin netlerinizi artıracak en önemli şey genel tekrardır. Bakın bunun altını çizerek söylüyorum. Kesinlikle genel tekrardır. Deneme değildir. Bakın deneme çözmeyin demiyorum. Deneme çözebilirsiniz ama netinizi artırmaz. Yani çok değiştirmez. Bugüne kadar çözmüş olmanız lazımdı. Artık çözebildiğiniz kadar çözdünüz. Bundan sonra hiç deneme çözmeyelim. Hayır, çözün. Gene deneme çözün. Ama çıkmış yılları çözün. Benim verdiğim programda gibi son dört yıl. Neden son dört yılı verdim? Çünkü soru komisyonları değişti. K P S S artık bir e, boyut, farklı bir boyut kazandı. Daha önceki sorularla çok bir alakası yok arkadaşlar. Ve son dört yıl yeterlidir. Benim görüşüm bu. Ve de sürekli böyle sıkıştırırsanız hep deneme deneme e, tekrara biraz az vakit kalır. Onun haricinde verdiğim programda e, hocaları özenle seçmeye gayret gösterdim. Gerçekten size faydalı olduğunu düşündüğüm hocalar.
Ve program eğer yoğun diyorsanız size tavsiyem var. Şu an önünüzde iki gün var Perşembe'ye kadar. E, Salı ve Çarşamba günü arkadaşlar e, videoları izlemeye başlayabilirsiniz. Özellikle de en çok eksiğiniz olan kısımlarda, e, e, yani ihtiyacınız en fazla olan kısımlarda videolarını izlerseniz biraz programı seyretmiş olursunuz. Atıyorum Türkçeden mesela izleyin, başlayın videoları ya da tarihten Aydın Yüce Hoca'dan izleyin, başlayın. Bir zararı olmaz. Aksine faydası olur. Bir de verdiğim hocalardan arkadaşlar, örnek verdiğim hocalardan daha önce izledikleriniz var. Hocam aynı tekrar kampını izlemiştim, tekrar izleyeyim mi diye soruyorsunuz. İzleyin arkadaşlar, önemli değil. Mesela Aydın Hoca'yı tekrar izlediyseniz tekrar izleyin. Ya da coğrafyadan Engin Hoca izlediyseniz farklı bir hoca da izleyebilirsiniz. Ama tarihten mesela iki defa izleyebilirsiniz. Çünkü çok fazla bilgi var. Gene unutuyorsunuz. Unuttuğunuz bir sürü şey var. Daha iyi oturur. Hiç e, yani vakit kaybı falan olmaz. Ee, onun haricinde e, Türkçeden biliyorsunuz e, benim hocam kanalındaki hocamızın e, videoları gerçekten güzel. Daha yeni yüklüyor. Onları mutlaka izleyin. Ha, şu iki günde isterseniz biraz onlara ağırlık verebilirsiniz. Alanı olan arkadaşlar diyorlar ki hocam ben on gün alan çalışmazsam kendimi çok eksik hissedeceğim falan diyorlar. Kesinlikle böyle bir şey değil. Şunu unutmayın. Eğer ilk sınavlarınız iyi geçmezse arkadaşlar o iki haftayı çok kötü değerlendirirsiniz. Yani değerlendiremezsiniz ve de alan sınavınızı da etkiler. Neden? Moral bozukluğu yaşarsınız. Ha böyle olması lazım mı? Değil. Tam tersi. Kötü bile geçse siz e, alan sınavına odaklanmanız lazım. Kurtarabileceğiniz bir şans var. Yani alan daha çok etkili. Görünüşte yüzde elli, sayısal aritmetik olarak yüzde elli etkili ama hissedilen etkisi yüzde elliden daha fazla. Standart sapmanda etkisiyle belki yüzde altmış, belki yüzde yetmiş etkili. Bazı bölümlerde daha da farklılaşabiliyor. Bazı bölümlerde de ilk kısım daha da önemli, öne çıkıyor arkadaşlar. Çünkü herkes alan netini yapıyor. Atıyorum P D R mesela, atıyorum Türkçe öğretmenliği gibi. Yani bunlarda da ilk kısımda iyi olması lazım. O yüzden e, hiçbir şey ihmal etmiyorsunuz ama zihnen bölünmemeniz için son on gün G K G ve eğitime tam olarak kitlenin. Bu sizin için yeterli arkadaşlar. Şimdi e, söyleyeceğim tavsiyeleri e, peşi sıra hemen size söyleyeceğim, ileteceğim. Fazla da uzun tutmayacağım bunu. Çünkü biliyorum vaktiniz değerli. Geç saatte yapmamın sebebi de çalışmalarınız bitmiştir. Yatmadan önce belki izlersiniz dedim. Şimdi arkadaşlar bu şu iki günü iyi şu iki günü iyi değerlendirin. İstediğiniz eksik videolara başlayabilirsiniz. Alandan da gene deneme yaparsınız. E, gene bakacaklarınıza bakarsınız. Ha şunu diyebilirsiniz. Eğer alan olanlar benim alandan çok fazla eksiğim var hocam, her gün bir saat iki saat ayırmak istiyorum derlerse ayırsınlar. Ama deneme yaparak ayırsınlar. Son dört beş güne bıraksınlar en kötü ihtimal. Sonra paylaştığım videolardan atıyorum matematiğiniz iyidir. İlla matematik tekrar kampını izlemenize gerek yok arkadaşlar. Neden gerek yok? Çünkü e, yani hoca daha en başından alıyor. Matematik orta seviyede ya da daha kötü olanlar için daha önemlidir o mesela. Sadece eksiğiniz olan kısımları izlersiniz. Atlaya atlaya geçersiniz.
Ya da atıyorum Türkçeden mesela bildiğiniz çok iyi konular vardır. Onları atlayın geçin. Ama genel kültür derslerini bence izleyin e, arkadaşlar. Mesela vatandaşlıkta hoca yedi videoda toplam dört saatte anlatmış. Hatta onun hızlandırılmışını da hesapladım. Açıklama kısmında yazdım videoların. bir buçuk hızla üç saate düşüyor. Yani üç saatte vatandaşlığı bitiriyorsunuz. Bence çok güzel bir şey. Onun haricinde çıkmış soruları çözüyorsunuz. Bakın son on günde en önemli şey çıkmış sorulardır. Hocam benim işte şu kadar kaynağım kaldı, şu kadar kitabım kaldı, ben bunları bitiremiyorum diye strese girmeyin. Herkes aynı durumda arkadaşlar. İnanın sınav sürecinde herkesin yaptığı en büyük hata ne biliyor musunuz? Sürekli kitap yığmak. Sürekli şunu da alayım, bunu da alayım, bunu da alayım derken bir sürü kitap yığıyorsunuz ve bitiremiyorsunuz. Ve bitiremeyeceğiniz de aşikardı. Yani bu herkesin başına gelen bir şey. Bu moralinizi bozmasın kesinlikle. Onun haricinde arkadaşlar e, moral motivasyon çok önemli. Bakın eğer netleriniz iyiyse, iyi netler yapıyorsanız, moraliniz bozulmuyorsa isterseniz denemelere de devam edin. Yayın denemelerinde çözün. Mesela dershanede deneme yazılmıştır. Hocam son güne kadar deneme var. Bir günde birer tane deneme götürebilirsiniz. Onlar için bir zararı yok bu deneme yapmanın. Ama son birkaç gün belki kesebilirsiniz. Ama eğer sürekli netleriniz böyle artıyorsa, eksiliyorsa, azalıyorsa, çıkıyorsa sürekli tam böyle bir oturmadıysa bence deneme yapmaya biraz ara verin. Çıkmış yılları yapın sadece. Daha önce yapmış olsanız da tekrar yapın arkadaşlar. Bunun bir zararı olmaz. Hatta bütün hocalar şunu söyler. Çıkmış yol, çıkmış sorular artık ezberleyin der. Yani yalayıp yutun derler tabiri caizse. Çünkü neden Ö S Y M benzer soruları sormayı seviyor? Ö S Y M'nin diline hakim olmanız lazım arkadaşlar. Özellikle eğitimde, mesela eğitim bilimlerinde bu çok önemli. Yani önceden çözmüş olsanız bile tekrar çözün. Bazıları soruyor, hocam ben lisans denemelerini çözdüm, ön lisans çözeyim. Bence ön lisans çözmenize gerek yok. Çünkü ön lisans daha kolay oluyor. Orta öğretimde daha kolay oluyor ama size bırakıyorum. Ee, gene siz eksinizi daha iyi biliyorsunuz. İlla her hocadan video izlemek de zorunda değilsiniz. Ama video size daha faydalı olur arkadaşlar. Hatta bir arkadaşım söylüyordu, hocam ben video izlemeyeceğim, kendi notlarımdan tekrar yapacağım diyordu. Ama sonra bugün mesela video izlemeye başlamış. Hocam gerçekten de faydasını anladım. Ee, ve şu birkaç günde videoları bitireyim, ondan sonra gene kendi notlarımdan tekrar edeyim dedi. Gayet mantıklı dedim. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Eğer kendi notlarınız daha fazlaysa şu iki günde biraz videoları azaltın. Ondan sonra kendi notlarınıza daha fazla vakit ayırırsınız. Benim verdiğim programda da kendi notlarınızda da çalışabiliyorsunuz. Videolardan da vakit ayırıyorsunuz. Biraz yoğun, evet haklısınız ama hızlandırarak izleyin. Bir buçuk gerekirse iki hızla hızlandırın videoları. Günlük sekiz saat ayırsanız yetiştirebileceğiniz bir program. Her gün güncel bilgilere de bakın mutlaka arkadaşlar. Bir yarım saat falan. Sonra deneme defterinizi okuyun. Deneme defteri ne demek? Bazıları soruyor bunu. Bizi takip edenler bilirler ama e, yani deneme defteri tabirini benim kendim koyduğum bir tabir. beş senedir sürekli söylüyorum açıkçası. Şöyle deneme defteri arkadaşlar, e, denemelerde özellikle Türkiye genel denemelerinde yapamadığınız yanlış ve boşlarınızı kesip yapıştırdığınız ya da not aldığınız ama hepsini değil seçme olarak bir defter. O defter altın değerinde. Çünkü bu sınavlarda denemelerdeki özellikle sizin bilemediğiniz ya da güzel görünen soruları biriktiriyorsunuz ya. Gerçek sınavda birçok soruyu tutturmuş oluyorsunuz. O defterden bir sürü soru gelecek arkadaşlar. Emin olun gelecek. Sınavda fark edersiniz.
Ve e, bir beyin fırtınası oluşuyor. Çünkü o konudan o konuya atlıyorsunuz sürekli. Bir ona bakıyorsunuz, bir ona, bir ona, bir ona. Bir beyin fırtınasıyla hızlı bir tekrar yapıyorsunuz onu okuyarak. Her gün belli bir sayfa e, yani biraz okuyun. Çünkü arttığını biliyorum. Onun haricinde kendi notlarınızı da okuyacaksınız. Tekrar daha fazla net artırıyor. Bakın bunu üzerine, altına, her tarafını çiziyorum, söylüyorum. Tekrar yapmak şu aşamada çok daha önemli. Netlerinizi artırmak istiyorsanız tekrar yapın arkadaşlar. Bunu videolarla yaparsanız hem görsel hem de işitsel zekanız devreye girecek. O yüzden daha kalıcı hale gelecek. Ama sadece okumak bazen sıkıcı olabilir. Yani okuma, okumayı da yapın ama dediğim gibi yapın. Onun haricinde arkadaşlar bu son on günde moral motivasyon çok iyi demiştim. Yani kötü bir sonuç gelirse denemeden, mesela bir deneme yaptınız diyelim, netiniz düştü diyelim, onunla toparlamanız zor artık çünkü. Ya gerçek sınavda da böyle olursa vesaire falan, atıyorum mesela normalde seksen doksan net yapan bir insan bir deneme yaptı, yetmiş dört net yaptı atıyorum. Morali bozulacak arkadaşlar ve e, zararı olacak ona, faydasından çok zararı olacak. O deneme size çok bir şey öğretmeyecek, sizin seviyenizi gösteriyor. Ve K P S S bilgi sınavı unutmayın. Bilen kişiler yapar. Unuttuklarınız varsa onları hatırlamak daha önemli. Ben sene başından beri hep denemeye en fazla önem veren insanımdır belki. E, daha konular bitmeden deneme yapmanızı iddia eden bir insandım hatta. E, şimdi neden denemelere biraz soğuk davranıyorum? Çünkü şundan dolayı soğuk değil de yanlış anlamayın. E, yani daha iyisi var çünkü. Sizin netlerinizi artırmanın daha iyi yöntemi tekrar. O yüzden tekrar çok önemli. Daha önce tekrarınızı yapmış olsanız bile bu hafta devam edin tekrara. Bazıları diyor ki hocam ben daha tekrar yeni bitirmiştim, bu hafta ne yapacağım? Gene tekrar yapın. Notlarınızı okuyun bu sefer de. Farklı hocalardan izleyin. Hocaları değiştirebilirsiniz. Farklı hocaları da izleyebilirsiniz. Ama unutmayın arkadaşlar. E, ne yaparsanız yapın. E, sonuçta kendi yöntemleriniz de önemli. Bir de e, herkes kendi çalışma yöntemini daha iyi bilir. E, yani her tavsiye herkese iyi gelmeyebilir. O yüzden kendi yöntemlerinize göre programı değiştirebilirsiniz. Ona göre şekil verebilirsiniz. Yani bu son on gün moral motivasyon çok önemli demiştim. E, to do list gibi, yani yapılacaklar listesi gibi ben madde madde yazdım ya arkadaşlar. Siz de defterinize vesaire programı yazın ve yaptıkça yanına tik atın. Mutlaka yanına bir tik atın. O attığınız tikler arkadaşlar size moral olacak. Bakın e, gün içerisinde neler başardığınızı göreceksiniz ve hepsi bitmeden de yatmayın. Hepsi bittikten sonra e, moral motivasyonunuz yerine gelecek ve kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Ertesi güne daha enerjik başlayacaksınız. Biraz da dişinizi sıkmanız lazım. Tamam, yoruldunuz biliyorum. Ama bu süreç çok önemli arkadaşlar. Yani şu son e, haftaları, şu son iki haftayı iyi geçirirseniz e, alan sınavınız varsa eğer alan sınavında da daha iyi olur. Daha iyi hazırlanırsınız.
Sizlere tavsiyem ee, yani herhangi bir sıkıntınız, derdiniz varsa bir kenara bırakmak arkadaşlar. Tamam, biraz kolay bir şey değil ama herkesin sıkıntısı, derdi var ufak tefek. Kimisinki daha fazla. Ama sizin geleceğiniz için bu çok önemli. Hayalleriniz var, hedefleriniz var, o kadar emeğiniz var. Bunları boşa çıkarmak istemezsiniz. Yani e, ve e, artık atanmak istiyorsanız, yani K P S S'yi artık hayatınızdan çıkarmak istiyorsanız, yani biraz daha dişinizi sıkın. Hani çok fazla rehavete kapılmayın. Bazıları diyor ki hocam ben artık böyle rölantide çalışacağım. Çok sıkıldım falan. Yani ben ona çok e, taraftar değilim. Bilakis yapabileceğinizin daha fazlasını yapın. Dört elle sarılın yani. Daha büyük bir azimle, gayretle çalışın yani. Bir şey ölmezsiniz ya. Günde sekiz saat ders çalışsanız ölmezsiniz. on saat çalışsanız bir şey olmaz yani. E, ha sona doğru bu son on güne yaklaştıkça biraz altı saate beş saate indirebilirsiniz. onuncu gün programı gördüyseniz zaten iki yüz saatlik bir şey yani. Onu da hemen e, halledebilirsiniz. Yani yarım bir günde halledersiniz. Onun haricinde size iyi gelecek olan şeylerden e, başka çıkmış sorular. Mesela yayın denemelerini falan, branş denemesi çözebilirsiniz ama neyden çözün? Sadece Türkçe matematikten çözün. Onun haricinde tarihten, coğrafyadan vesaire branş denemesi çözmeyin arkadaşlar. Ama Türkçe matematikten varsa çözün. Sınav gününe kadar mutlaka Türkçe ve matematik çözmeniz lazım arkadaşlar. Matematik yapıyorsanız mutlaka bakın bu çok önemli. Çünkü genel yetenek kısım hız sınavıdır. Bol soru çözmeniz lazım. E, soğumamanız lazım. Genel kültür kısmı da bilgi sınavıdır arkadaşlar. Yani o, o zaman da biliyorsanız yaparsınız. Çok soru çözmeseniz de yaparsınız. Ben çok kişi tanıyorum. Genel kültürden hiç soru bankası bitirmemiş, hiç deneme yapmamış ama sınavda çok iyi netler yapanları biliyorum. Artık özet çıkarmış, yazmış, bir sürü video izlemiş vesaire gene yapıyor. Çünkü bildikten sonra yaparlar. Müfredat belli, sorular belli. Ama genel yetenekten öyle değil. İstediğiniz kadar konu çalışın Türkçe matematikten. İstediğiniz kadar bütün videoları izleyin. Soru çözmeden yapamazsınız. Ya da soru çözmeyi kestiyseniz eğer gene sorsunuz, netleriniz düşer. Bakın o yüzden Türkçe matematikten sınav gününe kadar yapın. Varsa elinizde ALES soruları, ALES soruları çözün. ALES soruları yoksa da denemeler yapın. Branş denemeleri, çıkmış soruları çözün. O çok önemli. Ee, bu sene Türkçe matematik belirleyici olacaktır. Gene G K G Y'de de söylüyorum. Türkçe matematik mutlaka önemli. Çünkü bakıyorsunuz T Y T A Y T'de Türkçe zor gelmiş. ALES'te Türkçe zor gelmiş. Hani K P S S'de Türkçenin zor geleceğini e, bilmek yani çok böyle uzmanlık gerektirmiyor açıkçası. Siz de tahmin ediyorsunuzdur. Çok zor geleceğini düşünmüyorum ama bir tık zor geleceğini tahmin edebiliyorum. E, matematik ALES'te zor gelmedi. T Y T A Y T'de de çok zor gelmedi. Matematikte çok zor geleceğini düşünmüyorum. Genel kültürde çok zor geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Belki böyle sürpriz birkaç tane soru olabilir. Bu da çok normal. O yüzden belirleyici olan Türkçe ve matematik olacaktır. Onun haricinde sözel mantığı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bakın sözel mantıktan eğer eksiğiniz varsa İlker Hoca var YouTube kanalında. Ee, YouTube, YouTube'da kanalı var. İlker Hoca e, sözel mantık yazın. Çıkan videolarını izleyin. Birkaç video bile izleyince hemen yapabildiğinizi göreceksiniz. Aker Kartal'ın da videoları var. Onları da izleyebilirsiniz. Fark etmez. Yani yapabileceğiniz bir şey sorular. Artık sözel mantık soruları da o kadar zor gelmiyor. K P S S'de özellikle zor gelmiyor. Yani ama sınavda sona bırakın arkadaşlar. Eğer zor gelirse ve takılırsanız diğer sınavın diğer kısımlarını da etkiler. Sona bırakın. Yapamayacağınız, zorlanacağınız soruları sınavda sona bırakın. İkinci, üçüncü tura bak, bırakın arkadaşlar. Onun haricinde eğitim bilimlerine biraz değinmek istiyorum. Bakın genel tekrar e, linklerini vermiştim eğitim bilimlerinin. Orada ihtiyacın hocaları var. Eski ihtiyacın hocaları. Belki video kaliteleri çok iyi olmayabilir ama içerikleri çok iyi. Onları izleyin. Ve orada soru çözüm videoları var. Onları genellikle izlemiyorlar. Bence izleyin. Tekrar videolarından çok daha önemli soru çözüm videoları. Neden? Eğitimde özellikle çok daha önemli arkadaşlar. Netlerinizi artıracak. Çünkü soru üzerinden tekrar yapmış olacaksınız. Ayrıyeten e, hocanın taktiklerini gö- göreceksiniz. Yorum yapma beceriniz gelişecek. Vakit kalırsa eğitim bilimlerinden işte şimdiden biraz videoları azaltırsanız, bugünden itibaren başlarsanız, yani yarından itibaren eğitim bilimlerinden de o videoları da izleyebilirsiniz vakit kalırsa. Sonra orada Metin Şar Hoca'nın videosunu tavsiye ettim. Ee, kendi kağıt üzerine atmış ama çok güzel anlatmış. Program geliştirme, Ö Y T, sınıf materyalleri dersini anlatmış mesela. Onu mutlaka izleyin. Çünkü Ö Y T'den çok en fazla soru eğitim bilimleri Ö Y T'den geliyor. Çok önemli arkadaşlar. Program geliştirme zor bir derstir. Ee, çoğu kişi yapamaz. Ee, o yüzden onu da mutlaka oradan izleyin derim. Oradaki ölçme videoları var. Sertaç Hoca çok iyi anlatıyor. Onu izleyin. Rehberlik videoları var. Yavuz Selim Hoca. Yanlış söylemediysem ismini. O çok iyi anlatıyor. Oradan izleyin. Gelişim öğrenme de güzel. Yani onları izleyebilirsiniz. İsterseniz farklı hocaları da izleyebilirsiniz ama e, ben genel itibariyle arkadaşların tecrübe ettiği, denediği, kendimin de denediği videoları tavsiye ediyorum size. Onun haricinde e, matematikten tavsiye ettiğim videolar arkadaşlar. YouTube'da çok tanınmamış bir hoca. Ben de son zamanlarda denk geldim. E, ama anlatışı güzel. Özellikle seviyesi düşük olanların, matematikten fazla net yapamayanlar en temelden alıyor. Onları izlesinler. Bence faydası olur. Çıkmış soruları da çözmüş hoca son iki yılın. Neyse, çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, birazdan bitireceğim. Biraz toparlayayım. Yani özetle moraliniz, motivasyonunuz çok iyi olsun. Ee, inşallah halledeceksiniz. Kendinize güvenin, inanın ve yapabileceğinize inanırsanız eğer bu işi başarabilirsiniz. İnanmazsanız başaramazsınız. Tamam, bugüne kadar iyi olmamış olabilir. Belki netleriniz istediğiniz gibi gelmemiş olabilir. Hiç sorun değil. Ee, şu son andaki yaptığınız tekrarlar netlerinizi artıracak, emin olun. Son yaptığınız denemelerin son on netleri, son on denemelerin denemenin ortalamasına bakın. G K G olsun, eğitim olsun, alan olsun. Onlara bakın. Sınavda daha iyisini yapacaksınız. Emin olun daha iyisini yapacaksınız. O ortalamanın. Atıyorum mesela son on denemede G K G'de ortalama seksen oldu. Siz seksen iki seksen üç yaparsınız. Eğitimden atıyorum altmış beş oldu, altmış yedi altmış sekiz yaparsınız. Eğer heyecan ve panik yapmazsanız, sınav performansınız iyi olursa kesinlikle yaparsınız. Sınavdan bir iki gün önce de son canlı yayınımı yapacağım arkadaşlar. E, son günlerle alakalı bir motivasyon videosu çekeceğim. E, ama ondan önce şunu söylemek istiyorum.
Ne kadar kendinizi yorgun hissediyorsanız hissedin. Ne kadar böyle tükenmişlik hissi olursa olsun e, moralinizi bozmayın. Şu son on güne biraz daha enerjik girmeye çalışın. Yapabileceğinize inanın. Çünkü rakipleriniz kopuyor şu an. E, siz onların önüne geçmeniz lazım. E, ve şanslısınız ki e, yani şöyle önünüzde hazır bir program var, bir plan var. Size sadece bunu uygulamak kalıyor arkadaşlar. Bunu uygulayın, ben size garantisini veriyorum. Gerçekten başarı elde edeceksiniz ve faydasını göreceksiniz. Ya bugüne kadarki tecrübelerimde bunu çok rahat söyleyebiliyorum size. İnşallah sınavdan sonra atandım diyeceksiniz. Hocam çok güzel geçti diyeceksiniz. Güzel mesajlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Ee, kendinize güvenin ve kesinlikle karamsarlık, e, karamsarlığı bir kenara bırakın. Olumsuz düşünceleri bir kenara bırakın. Mesela şunu demeyin. Hocam acaba yapabilecek miyim? Ya at, acaba atanabilir miyim? Ya, ya sınavım kötü geçerse, ya şöyle olursa böyle olursa değil. Bakın beyninizi siz yöne, yönetiyorsunuz. Siz böyle cümleler kurarsanız e, beyniniz artık olumsuza döner. Kötüyü çağırırsınız. Kendini gerçekleştiren kehanete döner. Yani olumsuz düşünceleri silin. Tam tersi, ben yapacağım. Ben sınavda çok daha iyisini yapacağım. Ben bu kadar emek verdim. Başaracağım. Ee, daha önceki geçmişteki başarılarınızı düşünün. Yaptığınız en iyi netleri düşünün mesela. Denemeler yaptınız. Atıyorum yüz tane deneme yaptınız ya da elli tane deneme yaptınız. En iyi yaptığınız neti düşünün. Ben o denemede o net yaptıysam sınavda da onu yapacağım deyin yani. Kötüleri düşünmeyin. Genellikle insanoğlu kötüye meyillidir, olumsuza meyillidir. Mesela düşük bir net yapmıştır. Ben sınavda da aynısını yaparsam diye düşünüyorum. Tam tersi, iyisini düşünün, örnek alın. Ben kendimden söyleyeyim. Eğitim bilimlerinde ben hiç altmış beşin üzerine geç çıkamıyordum. Sınavda altmış dokuz net yaptım. Hatta son anda değiştirip sildiklerim olmasa çok fazla yetmişin üzerinde yapardım. Alanda da aynı şekilde daha önceki videomda da söyledim. E, kendim hiç e, yapamıyordum yani elli sorudan matematikte lise matematikçiyim. Yani otuz beş mi otuz altı mı ne net yaptım. E, çok fazla da çalışamamıştım. E, normalde çok daha düşük net yapıyordum ki bizim alanda ortalama dokuz falandı, on iki falandı yani düşün. E, şimdi alan sınavlarındaki soru sayıları da arttı. Alan soruları da kolaylaştı biraz daha. Mesela matematikte öyle, diğer sayısal branşlarda da öyle. Biraz daha T Y T, A Y T bazına döndü. Yani daha rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Akademik sorular biraz daha azaldı. Sonra kendi alanınız bu zaten ve son iki hafta içinde ayrı video çekeceğim. Ayrı bir program vereceğim size. Ve inşallah toparlayacaksınız ve halledeceksiniz. Neyse fazla uzatmak istemiyorum. yirmi dakika olmuş. Yeterli bu kadar. Ee, kendinize güvenin, inanın ve başarın arkadaşlar. Bol bol dua edin kendinize ve sizin gibi sınav hazırlanan arkadaşlar. Birbirinizden dua isteyin. Ee, Allah'ın izniyle de bir aksilik, bir sıkıntı olmazsa sınava girdiğiniz an bir rahat bir nefes alın. Kolay gördüğünüz mesela kitapçığı çeviriyorsunuz arkadaşlar. Çevirirken e, kolay gözünüzle kestirdiğiniz soruları hemen işaretleyin. Biraz heyecanınız yatışsın. Dediğim turlama tekniğini mutlaka uygulayın. Açıklamasını şu an yapmayacağım. Enes Hoca turlama tekniği K P S S'de YouTube'a yazın. Benim videom çıkar. Oradan izlersiniz. Gerçekten faydasını görürsünüz. Süre de artırırsınız. Hakkınız hayırlısı olsun arkadaşlar. Dualarım sizinle. İnşallah hak eden herkes atanır. İnşallah istediğiniz puanları alırsınız.
E, yorumlar açık olsaydı sorularınızı cevaplamak isterdim ama kapattıktan sonra tekrar yayın içerisinde açamıyorum. Kusura bakmayın. Gene sorularınız olursa altına yazın. Ben size cevaplayacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.